Görülmüş şey mi bu efendim? Yani ne bileyim, geçici olarak bir ev tutulur, bir depoya konur eşyalar.
Yani.
Hiçbir başkasının evine geçici olarak eşya mı konulurmuş?
Ay, ay ne depolar baktık, neler gördük Semih Beyciğim vallahi. Yani fare mi ararsın, tahta kurusu mu ararsın? Rutubet desen bir yandan, çürüyecek kalacak çocuğun eşyaları dedik yani.
O zaman geçici olarak bir ev tutsaydınız Leyla Hanım. Tek oda bile yeterliydi. Adı üstünde geçici.
Çok haklısınız, çok haklısınız. Biz tam ev bulduk, tutuyoruz. Emlakçı bize dedi ki 3 gün sonra gelin. Tam o sırada da nakliyeci eşyaları getirip yığmaz mı? Selincim sağ olsun boş odam var dedi de biz sefil olmaktan kurtulduk. <laughs>
Evet, bugün de Demir Bey bir eşyasını almak için gelmişti. Ben de yukarı odayı boyuyordum. Sağ olsun yardıma ihtiyacım olduğunu görünce bana yardım etti.
Böyle kadirşinastır yeğenimiz. Yapılan iyiliğin hiç altında kalmaz.
Ay hiç. Ben bir mutfağa bakayım. Problem çözüldü işte. Her şey açıklandı. Tanıklarımız bile var.
Bu böyle olmaz. Orada çok büyük bir yalan söylendi. Ve ben bunun içinde olmaktan çok rahatsızım. Yanlarına gidip o iki kadın ikimize de aynı evi sattı diyelim bitsin. Herkes hatasıyla yüzleşsin.
Söz verdin. Demir bahçede bana söz vermişti. Şimdi niye böyle yapıyorsun?
Çünkü bu iş artık organize. Şirketteki herkesin bir olup sana yalan söylediğini düşün. Ne hissederdin?
Evet, ideal bir durum olmadığını farkındayım. Ama sana söylemiştim, babamın kalbi.
Babanın kalbi sen ona yalan söylediğini öğrendiğinde daha çok kırılır.
Sen hiç anneni babanı hayal kırıklığına uğrattın mı? Bak ben onlardan ayrı başka bir şehirde tek başıma yaşıyorum. Akılları sürekli bende. Eğer ev meselesini öğrenirlerse bana olan güvenleri kırılır. Mesele sadece ev değil. Mesele benim hayatım. Demir lütfen. Lütfen bana yardım et.
Üzerimi değiştirip çıkacağım.
Teşekkür ederim.
Güldürmeyen, ağlatmayan, sinsi bir ok, öldürmeyen, çaresi yok bu yaranın, kimde kalır kabukları? Güldürmeyen, ağlatmayan, sinsi bir ok, öldürmeyen, çaresi yok bu yaranın, kimde kalır kabukları? Aldın beni, nefesimi, yersiz mülksüz sahip gibi, aslı sende sureti yok, yamacına indir beni. Şimdi gövdemde büyüyen bu arsız, kimsesiz, topraksız çiçek, yüreğimde kor sürgün göğsüne. Bunu bana yapmazdı. Şimdi gövdemde büyüyen bu arsız, kimsesiz, topraksız çiçek. Yüreğinde kor, sürgün göğsüne. Bunu bana yapmazdı. Çiçek.
Ben çıkıyorum. Tekrar memnun oldum. Görüşmek üzere.
Dur dur delikanlı dur ya. Hemen nereye kaçıyorsun?
Efendim?
Otur gel birlikte bir kahvaltı edelim. Madem halaların da burada. Hem bize anlatırsın. Japonya'da neler yaptın, evine barkına ne zaman taşınıyorsun, değil mi?
Nazik teklifiniz için teşekkür ederim. Kalıp sohbet etmek isterdim ama işe geç kalıyorum. Başka bir zaman yapalım siz de müsait olursanız.
Demirciğim bir şey unutmadın mı? Halaya öpücük yok mu?
Var tabii.
Ay canım benim canım.
Hoşça kal halacığım.
Aa, bana yok mu? Vallahi kıskanırım yani.
Var. Olmaz olur mu?
Ay canım.
Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Akşama vakitlice gel. Misafirlerimiz var. Yalıda hep birlikte yemek yeriz.
Ya aman efendim hiç gereği yok, hiç gereği yok.
Ay Firuze Hanımcığım hiç zahmet vermeyelim biz.
Aa, zahmet olur mu canım? Ay o kadar yoldan geldiniz. Hiç yemekle falan uğraşmayın siz.
Ben zaten getirdim bir şeyler. Başka zaman uğrar bir çayınızı içeriz artık.
Kesinlikle itiraz kabul etmiyoruz. Hem Demirciğimin gelişini hem de sizlerin gelişini kutlayacağız. Ay değil mi Selin'ciğim?
Tamam o zaman kararlaştırdık. Ha? Akşama bizdesiniz.
Görüşmek üzere.
Canım.
Kahvaltı?
Buyurun.